Ellerim ayaklarım arkadan bağlı. Domuz bağı, beni yüzüstü yere yatırdılar.
Burnumu ve kaburgamı kırdı. Her iki kulak zarımı patlattı. Çenemde üç santim yarık oluşturdu.
Türkiye'de birileri üç maymunu oynamaya devam ederken, Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşu olan Advocates of Silenced Turkey'de işkence raporları yayınlanmaya devam ediyor. Raporlarında sanık ve tanık ifadeleri ile resmi kayıtlara geçmiş olan yüz sekiz işkenceci ismi ifşa etti. Emekli Albay Ali Türkşen, Emekli Binbaşı Emre Onat, Astsubay Bülent Kuru, Albay Turhan Ecevit, Albay Ercan Kireçtepe, Yüzbaşı Levent Bahadır, Yüzbaşı Erdal Çerçi, Üsteğmen Uğur Günaslan, Astsubay Burak Çelik ve dahası için hatırlatmaya devam edelim. İşkence suçunun zaman aşımı yoktur. İşkence yapan ve insanlık dışı kötü muamelede bulunan, yapılması emrini veren ve yapılmasına göz yuman kişiler hukuk önünde hesap vereceklerdir.